Kuruluş yıl dönümünüz kutlu olsun. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Jandarmamız hepimizin gönlünde ayrı yeri olan ve bugün tarih sahnesinde olan birçok devletten, birçok ülkeden daha fazla, daha büyük geçmişe sahip, maziye sahip, dile kolay 185 yıllık bir maziye sahip bir kurumumuz. Sadece dağların başında, üst bölgelerinde teröristlerle mücadele etmediler. Yeri geldi, koronavirüs döneminde refah gruplarıyla beraber sırtında yaşlılarımızı taşırken gördük. Yeri geldi, dikim evinde jandarmamızı maske üretirken gördük. Yeri geldi, jandarmamızı çiftçimizin tarlasını sürerken, yardım ederken gördük. Bir taraftan da hendek barikat, hendek çukur olaylarında canını dişine taktı ve neyi varsa feda etti bu ülke için. Onlarca, yüzlerce şehit verdik ve ülkemizi kritik bir eşiğin ucundan geri çevirdik. Bugün jandarmamız sadece sınırlarımızın içerisinde değil, görev verildi, sınır ötesinde Suriye tarafında da operasyonlara katıldı ve bugün orada güvenlik birimlerine halen daha rehberlik ediyor. Allah hepsinden razı olsun. Ailelerine teşekkür ediyoruz. Yani bugün köylerde görev yapıyor jandarmamız, karakollarda belki ailesini görmeyen, aylarca görmeyen çocuklarımız var. Ama ne görev verirsek verelim hiçbir şikayet etmeden verilen görevin üstesinden geliyorlar. Bugün göçmenlerle ilgili gidin bakın Lalapaşa'nın ormanlarında arkadaşlarımız çadırlarda verilen görevi ihya ediyorlar. Bayram oluyor, deniz kenarında arkadaşlarımıza mobil karakollar kuralım, orada asayiş sağlayalım diyoruz. Gereği neyse onu yerine getiriyorlar.
Jandarma Teşkilatı'nın kuruluşunun 185. Yıl dönümünü gururla kutlamanın onur, mutluluk ve heyecanı içerisindeyim. Başarılarla dolu 185 yıllık köklü bir tarihe sahip Jandarma Genel Komutanlığı, kuruluşundan bugüne kadar yüce milletimizin engin sevgi ve güvenine mazhar olmuş, Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğünün korunması, milletimizin huzur ve güvenliği ile kamu düzeninin sağlanması yönündeki hizmetleriyle ulusumuzun her zaman takdirini kazanmıştır. Jandarma Genel Komutanlığı personeli olarak bizler Milletimizin bize olan güven ve bu teveccühünü bilinciyle hareket ederek var olan bu güven ve sevgi bağını korumak, perçinlemek, daha da güçlendirme azim ve kararlılığındayız.
İlaç olursun yaralarımıza. Geçen gündüzün yoktur. Hep nöbettesindir sen jandarma. Bayrağımız dalgalanıyorsa sebebi sizsiniz. Toprak güzel kokuyorsa sebebi şehitlerimiz. Gurur kaynağımız 185 yaşında. Yüzyıllar yaşa sen jandarma.
Bunlar tek kullanımlık imha Valim. İçinde su bulunuyor. Özellikle şüpheli paket, valiz ve benzeri malzemelerin.
Nasılsınız arkadaşlar?
Sağ olun Sayın Valim.
Bu MPT 76 mı?
Evet efendim.
Kim bunlar arkadaşlar?
2020
Ha? Büyük sıfır gibi duruyor.